Herkese merhaba, ben Polly ve vloguma tekrar hoş geldiniz. Bugün size olanları anlatmak için çok heyecanlıyım. Kar yağıyor. Siz de karı sever misiniz? Benim kışın en sevdiğim şeydir. <laughs> Günlerdir kar yağıyor ve arkadaşlarım Shani, Layla ve ben bir kar macerasına çıktık. <laughs> Bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Galiba bunda iyiyim.
Hmm. <laughs> Karı çok seviyorum.
Sana iki göz ekleyeceğiz. Bir ve iki. Ve hoş bir atkı. <laughs> İşte hazır. Hmm. Mavi bir atkı kesinlikle gözlerine daha çok yakışırdı. Yani bana göre. Oh! <laughs> Polly! <laughs>
Kar topu.
Oh! Oh! Yaklaşamadın bile. Oh! Hey, fena değil.
Bu kadar. Bay Karlı'yı kimsenin incitmesine izin vermem. Kar topuna hazır ol. Ah!
Ha! Zaten hazır doğmuşum.
Bundan kaçmayı dene.
Aa!
<laughs>
Beni yakaladın Shani.
Şimdi Layla'ya.
<laughs> Bir dahakine bol şans.
<laughs> Hey kızlar, bu sizin için.
<laughs>
Ah.
Vay canına, şuraya bakın.
<gasps> Vay!
Vay canına, bu çok güzel.
İnanılmaz.
Evet.
Keşke her gün kar yağsaydı. Bu çok eğlenceli.
Bu şey sihirli. Sizce kar neden oluşuyor?
Şey, atmosferde ısı düşünce bulutların içinde yoğunlaşan su katılaşıp kristal damlalarına dönüşür.
Bana göre su ya da kristal olamayacak kadar yumuşak. Daha çok pamuk şekere benziyor.
Keşke kristalleri yakından görebileceğimiz bir mikroskop olsaydı. Eminim onları çok güzel bulurdun Layla.
Ah, belki de mikroskopa ihtiyacımız yoktur. Hadi kar tanelerinin aslında neden oluştuğunu öğrenelim.
Harika fikir.
Hmm.
Hmm. <gasps>
Küçülme gücü. Ha? Oh! <laughs>
Shani, haklıymışsın. Bunlar gerçekten de sihirli.
Vay canına! Bu kadar çok farklı desen olacağını düşünmemiştim.
Bir fikrim var. Hepimiz en sevdiğimiz desenlerde kar taneleri yakalayalım.
Hadi
Hadi
Hadi yapalım.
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 Hmm. Güçlü ve sağlam bir tabanı olması için üçgen desenli bir tane bulmak istiyorum. Hmm. İşte! <laughs> Evet, mükemmel. Bence benimki bu.
Shani, bak. Çizgiler bu sene çok moda. Harika değil mi?
İyi yakaladın. Polly nerede?
Buradayım. Bakın ne buldum.
Çok güzel Polly. Kar tanen çok güzel.
Evet, bence bu kar tanesi süper hızlı gidebilir.
Kesinlikle. Bunu yapmak için mükemmel bir şekli var. Shani, yakala.
Hayır! Yakaladım. <laughs> Sana Layla!
Yakaladım.
Çok eğlenceli bir gündü. Umarım yarın yine kar yağar. Siz kar yağdığında en çok ne yapmayı seversiniz? Öğrenmeyi çok isterim. Aşağıya yorum yapın ve bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Ben Polly. Bilin bakalım kim bilim fuarı projelerini bitirdi?
Günün kalanını farklı türden bir fuarda geçirme zamanı geldi.
Elbette sihirli bir fuar. Sizi de bizimle birlikte tüm oyuncaklara binmeniz için Luna Park'a götürüyoruz. Küçülme gücü. <laughs> Minik yolculuk.
Minik yolculuk.
Vay! Neler oluyor?
Galiba bir dondurma yarışması düzenliyorlar.
Tüm şu güzel aromalara bir bakın. Pamuk şeker taneli, jelibon solucan bilyeli.
Çikolatalı ışık sürprizi.
Naneli kirazlı şölen. Bunu denemem gerekiyor.
Peki tadı nasılmış?
<laughs> Leziz. Doğru oranda nane ve kiraz var.
<laughs> Dilinde nane ve kiraz oldu. Bunlar sihirli dondurmalar olmalı.
Çikolatalı ışık sürprizini denemek istiyorum.
<laughs> Merhaba Prenses Rain. Seni burada görmek ne güzel. Dondurmanı denemek istiyorum.
Çok üzgünüm kızlar ama gökkuşağı tozu sürprizini yapmak için gereken tek sihirli malzemeyi evde unuttum. Ve standımdan ayrılamam. Yoksa yarışmadan diskalifiye edilirim.
Endişelenme. Biz senin için onu getirebiliriz.
Teşekkürler ama onları bulmak pek kolay değil. Sihirli tozlarım sağdan üçüncü gökkuşağının arkasında. Beşinci boynuzlu atı geçtikten sonra hemen solda.
Tamam. Üçüncü gökkuşağı anladım.
Gidiyoruz.
Evet. <laughs> Gökkuşağını bulmak ne kadar zor. <gasps> Tamam. <laughs> O tozları bulalım. Ha?
<laughs>
Aa, aa. İşte bu olmalı.
Sağdan üçüncü gökkuşağı çok kolaymış.
Tam zamanında. Teşekkürler kızlar. Kazanan yakında açıklanacak.
Leziz. Bu çok parıltılı.
Parıltılı.
Benim en beğendiğim kesinlikle bu.
Oh, evet.
O zaman selfie zamanı.
Evet, bu haftaki pasaport macerasını kapatmanın en güzel yolu. Hoşçakalın.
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 <laughs>
Yarışmacılardan benzer boylarda çeşitli halka şeklinde çörekler pişirmeleri istendi.
Çok doğru Shani. Gerçekten güzel görünüyorlar. Yani Polly'nin detaylara gösterdiği özen. Yani göründükleri kadar lezzetli olmalarını umalım.
İlk yarışmacı Nicholas.
Aa, son editte Nick olarak geçmeyecek mi?
Nick, lütfen bize çöreklerini sun.
Elbette sayın jüri. Ve işte karşınızda en ürpertici ama oldukça leziz ahududu marmelatı dolgulu çörekler.
Halka çörek kuralına rağmen Nick'in marmelat dolgusunu seçmiş olması enteresan.
Oldukça cesur ve yaratıcı. Peki bu bir hata mıydı?
Dolgunun ev yapımı yemeği sevdiğim şeyler tarifinden olduğuna emin oldum. Yaban mersini, patlayan şeker ve acı sos karışımı. Kim acı sos sevmez ki?
Hmm, tamam, teşekkürler. Polly, sana geçelim. Bugün bize ne sunacaksın bakalım?
Şey, jüriler, bildiğimiz bizim çilekten var. Ama ayrıca kendi özel malzememden ekledim. Ee, sevgi.
Polly, bunlar harika.
Evet, bunlar gerçekten tattığım en güzel çörekler.
Hmm.
Harikasın.
Zihnim muhteşemliği reddetmek istiyor. Ama kalbim izin vermiyor. Bunlar çok leziz.
Oh, teşekkür ederim Nick.
O kadar leziz ki onları satmalıyız.
Oh.
Satmak mı? Bu da ne demek?
Polly ile pastacılık yarışına girmemi istediğinizde elimize bir çörek krallığı geçeceğini bilmiyordum. Pastacılık ve pazarlama yeteneklerimizle servet kazanabiliriz.
Pazarlama mı? Pazarlama konusunda hiçbir şey bilmiyor.
Hı? Hı? Hı. Vay be, bu çörekler gerçekten leziz. Ve bu dolgu. Hmm, gerçekten de dünya gezegeninin en iyisi. Üç, iki, bir, oyunlar başlasın.
Oo, ne kadar çok yorum. Tadım yorumcusu olduğunu bilmiyorduk Nick.
Onlar ne Nick? Nereden aldın? Bir iki paket alabilir miyim? Nick, ben annem. Lütfen bana döner misin? Oh, buna hiç aldırmayın. <laughs>
Ee, peki, gerçekten de eğlendik ve biraz fazladan harçlığın zararı olmaz.
Daha çok pembe krema alabiliriz. Ve onlara uygun pembe kıyafetler de. Aa, yetişemiyorum.
Ha? Aa, buldum. Daha çok çöreği daha hızlı yapmak için küçülelim. <laughs> Daha küçük çörekler daha az iş. Umarım. Küçülme gücü.
Aa, olamaz. Bu boynuzlu at olacaktı. Yıldız değil. Fazladan var mı?
Fazladan mı? Layla, zaten çok çalışıyoruz. Fazlaca yapacak vakit yok. Bu çocuk satışı değil. Bu bir iş.
Bu işin dördümüzün bir şeyler pişirip eğlendiği bir şey olduğu zamanı gerçekten Özlüyorum. Belki de ara vermeliyiz.
Hayır, şimdi ara veremeyiz. Bakın herkes paylaşım yapıyor. Melody de son paylaşımıma iyi yorum yapmış.
Ah, bu kadar yeter. Hadi büyü.
Polly, ne yapıyorsun?
Artık yeterli. Bize ne oldu? En başta buna başlamamızın nedeni eğlenip birlikte vakit geçirmekti, öyle değil mi?
Ama bu satışları yaptığımızda buna değecek. Daha hızlı bile çalışabiliriz.
Shani, bunlardan önce bu işi severdin, unuttun mu? Sadece pişirip sonunda hepsini tadabilmek.
Sanırım bunu söylemiştim bir kez. Ama artık kendimi tanıyamıyorum ben.
Layla, sense süslemeleri eğlenceyi ve yaratıcı olmayı sevdiğin için yapardın. Pastacılık işinde iyi olmak için değil.
Haklısın.
Pişirmek eskiden eğlenceliydi. Hobi olduğu zaman. Ben mola verip rahatlamak için odama çıkıyorum. Bana katılmak isteyen olursa çok memnun olurum.
E, tamam, belki de bu çörek krallığı bekleyebilir. E, çörek satmaya o kadar kaptırdım ki yerken ne kadar eğlendiğimi unuttum. Alın size pazarlama.
Herkese merhaba. Ben Polly ve hepiniz vloguma hoş geldiniz. Şey, Layla bugün alışveriş merkezindeki moda evinde yaz stajına başladı. Ve oldukça da gergindi. Neyse ki Shani ve ben yardım için oradaydık.
Layla gerçekten çok sıkı çalışıyor. Bu yaz stajını nereden buldu?
Moda evinin sahibi annesinin arkadaşı ve son elbise tasarımını görünce onu davet etmiş.
Vay canına, bu harika. Heyecanlı olmalı.
Aman tanrım, ilk günüm ve şimdiden geç kaldım.
Mesainin başlamasına daha bir saat var. Bu zaman yeterli.
Saçını yapıp kıyafetini değiştirmen gerekiyorsa yetmez.
Hmm, rahatla. Hazırlanmana yardım ederiz.
Teşekkür ederim kızlar.
Aa.
Aa, bunu düzeltemiyorum.
Bana yeterince güzel göründü.
Hmm. Ah, bilmiyorum. Gerçekten gerginim. Kendi kıyafetimi bile seçemiyorken insanlara nasıl yardım edeceğim?
Layla, sen harika bir stilistsin. Sadece içgüdülerine güven.
Aa, gelen bir müşteri olmalı. Aa, şimdi ne yapacağım?
Hmm, benim bir fikrim var. <laughs> Küçülme gücü.
Bizi yanında götür. Cebine saklanırız ve tavsiye gerektiğinde sana yardım ederiz.
<laughs> Çocuklar, duydunuz mu? Dükkanın asistanı benden bu ayakkabıları yerleştirmemi istedi. Öneriniz var mı?
Tamam, bu çok basit. Bunu kütüphane kitaplarına yaptıkları gibi mantıklı bir alfabetik sırada dizelim. Mavi olanlar ilk olacak çünkü M S'den önce gelir.
Daha kullanışlı bir yaklaşıma ne dersin? Yazlık ayakkabıları bir tarafa, kışlık olanları diğer tarafa koyalım.
Aa, ama spor ayakkabılar ne yazlık ne de kışlıktır.
Bak, benim sistemim daha mantıklıydı.
Ama burası kütüphane değil Shani.
Layla, burada çalıştığını bilmiyordum Layla.
Aa, merhaba Bayan Pocket. Yazın burada stajyerlik yapıyorum. Aa, raflarda yeni bir şey deniyordum da. Size yardımcı olabilir miyim?
Aslında evet, şapka almak istiyorum.
Size şapka koleksiyonunu göstereyim.
Hmm, renginden pek emin değilim.
Oo. Renk mi? Elbette. Başka bir tane bulayım. Aa,
Shani, sana olmayacağını söylemiştim.
Ya, şuna ne dersin?
bir de şunu deneyelim.
Aa, bu fazla mı büyük? Oh.
Uymayacağını söylemiştim.
Ama bu tarz ona yakıştı.
Tamam, bu kadar. Burada kalın. Çok özür dilerim. Bana ne aradığınızdan bahsedebilir misiniz?
Klasik görünümlü bir şey istiyorum.
Bir bakayım. <laughs> Buna ne dersiniz?
Bayıldım. Teşekkür ederim.
<laughs> Benim için zevkti. İyi misiniz?
Aklını karıştırdığım için üzgünüm Layla.
Evet, kavga ettiğimiz için de üzgünüm.
Hayır, <laughs> sorun değil. Sadece yardım etmek istediniz. Ama haklıydın Polly. İçgüdülerime her zaman güvenmeliyim.
<laughs>
Kızlar, buna ne diyorsunuz? Bakın, gökkuşağı renklerini sırasına uygun olarak dizdim.
Vay, aferin sana Layla.
Çok göz alıcı olmuş.
Teşekkür ederim. Yardım etmeye çalıştığınız için teşekkür ederim. Niyetinizin iyi olduğunu biliyorum. Siz gerçekten iyi arkadaşlarsınız.
Layla ilk gününde gayet iyi bir iş çıkardı. Çünkü içgüdülerine güvendi ve özgüvenle çalıştı. Pekala, şimdilik kapatıyorum. Ve unutmayın, küçük güçlüdür.
Dinozorlar, antik Mısır ve uzay sergilerimi sanki tüm hayallerimi alıp tek bir binada toplamışlar gibi.
Unutmayın, kalan kısa sürede çok sıkışık bir programımız var. Birinin tükenmiş türlere olan büyük sevgisi yüzünden.
Müze çocuklara nasıl özel hissettireceğini iyi biliyor.
Ya da antiklere.
Listede sırada ne var?
<gasps> Antik Mısır sergisi mi? Kleopatra tam bir moda ikonu.
Lahitlerden bahsetmiyorum bile. <laughs>
Peki neden Polly tarzında gidip yakından bakmıyoruz?
Yani sonrasında uzaylı fuarına mı gideceğiz? Polly, gerçekten kendini aştın sen.
Aa, vay, sağ ol Şan. Ee, yani e, tam olarak değil. Ee, düşündüğüm şey daha yakından bakmak için küçülmekti kızlar. Küçülme gücü!
Bu bir harikaydı. Oh, ne kadar hızlı koştuğumu gördünüz mü? Lav futbol sahası için güvenli olsaydı durdurulamaz olurdum.
Ne oldu Po? Aa, Polly, sıradakinin buz çağı sergisi olduğunu biliyorum. Ama bir kerecik güvenilirliğimden ödün vermek istiyorum.
Sırrın bende güvende Shani.
Aa, gezegenlerin böyle güzel tasarımları olduğunu kim bilebilirdi? Satürn halkası gerçekten ilham verici.
Aslında Layla, Satürn'ün bir değil sekiz halkası olduğunu biliyor muydun? Dün gece uzay belgeseli izlemenin karşılığını vereceğini biliyordum.
Shani, söylesene uzayda hep neyi yapmak isterdin?
Oo, uzaylı yaşamının dikkatini çekmek için Melody'nin en büyük hitlerinden birini süpersonik iletişim uyduları üstünden almak.
<clears throat> Bilimi cazip kılmak ve araştırma amaçlı. Elbette. <laughs>
Tamam. <laughs> e, ikincisi ise hep anlattığın gibi Vay Kızlar'ın bir bölümünde olduğu gibi kozmik bir yakar top oyunu oynamak.
Wow, dikkat et Polly. Güneşe uçan Ikarus'la ilgili ne derler biliyorsundur.
Uçmak konusunda harika olduğunu ve terslik çıkarmadığını mı?
Tekrar dene.
Endişelenme, güneşe çok yakın uçmayacağız. Ayrıca bu sıcak bile değil.
Tamam ama sadece kısa bir.
Mükemmel. Ebe değilim.
Olamaz.
Olamaz, tüm güneş sisteminin en büyük gezegenini mahvettik. Uzay kampından sonsuza kadar kovulacağım.
Ee, bu dünyanın sonu değil. <laughs> Tamam mı? Bunu çözeceğiz. Sadece biraz yaratıcı olmalıyız. Hepsi bu. Hadi büyü. Bu işe yarayabilir.
Ah, kabullen Polly, işimiz bitti. Bunu tek başımıza düzeltmemize imkan yok. Birine söylemeliyiz.
Minyatür dünyadan Shani'ye birine yaptığımız şeyi söylememiz gerek.
Oo, seni dinlemem gerekirdi Shani. Bunun yaptığın en iyi müze gezisi olmasını istedim. Ama çok abarttım. Haklısın. Bunu biz düzeltemeyiz. Üstlenmemiz gerek.
Bu yapılacak en doğru şey.
Haklısın Shani.
E, e, hey, eğer iyi yanından bakarsak en azından dünyanın dengesini koruduğumuzu söyleyebiliriz. <laughs>
Ee, bir hata yaptık. Ve bunu düzeltmek
Bunu düzeltmek istiyoruz.
Düzeltmek istiyoruz.
istiyoruz.
Hey bakın, onarılmış.
İki hafta içinde ancak böyle olması gerekiyordu.
Evrenin dengesi yeniden sağlandı.